Merhabalar dostlar, Lider Tahmin nokta com'un hazırladığı canlı yayına hepiniz hoş geldiniz efendim. Ee, bugün sizlerle birlikte otuz Ağustos iki bin yirmi dört Cuma İstanbul At Yarışı tahminlerinde birlikte olacağız. Öncelikli olarak e, tabii ki İstanbul deyince Fırat Akın akla geliyor. Hoş geldin Fırat. Sesim geliyor mu Fırat? Fırat'ın şu an internetinde bir problem var yanılmıyorsam, çünkü sesi gelmiyor. E, otuz Ağustos demişken Fırat gelene kadar ben öncelikli olarak yarının öneminden bahsetmek istiyorum. Ee, Büyük Önder, Başkumandan, Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün e, Kurtuluş Savaşı'nda e, bin dokuz yüz yirmi ikide Dumlupınar Meydan Muharebesi'nde kazandığı e, o muhteşem zaferin e, kutlanması için her yıl otuz Ağustos'ta Zafer Bayramı kutlanıyor. Tüm Türkiye'nin e, Zafer Bayramı kutlu olsun. otuz Ağustos e, Zafer Bayramı. Ayrıca e, tabii e, o günlerden bugünlere e, canını vatan için e, siper eden ve şehitlik mertebesine ulaşan e, tüm e, şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Onları da saygıyla e, buradan anıyoruz efendim. Yarın önemli bir gün. Önemli bir günde biz de at yarışında e, bir zafer elde ederiz Fırat Akın'la birlikte. Fırat Akın'dan birazdan e, otuz Ağustos İstanbul at yarışı tahminlerini dinleyeceksiniz efendim. dokuz koşulu bir program var İstanbul'da, iki altılı olacak. Bakalım e, Fırat bu iki altılıyı hem nasıl görüyor hem e, nasıl tahminleri olacak. Birazdan dinleyeceksiniz efendim. E, bu arada yeni yayın dönemine giriyoruz. Bu aralar yayınlarımızda ufak tefek aksaklıklar olabilir. Bunun için e, özür diliyoruz. Ama yeni yayın döneminden e, itibaren e, günlerimiz net, saatlerimiz net olacak. Bunun bilgisini vereyim efendim. Fırat, e, tekrar hoş geldin. Duyabiliyor musun beni?
Evet abi, şu an duyuyorum. Ya telefon ısındığı için hemen telefonun arkasına şu an buz koydum. <clears throat> İdare edeceğiz abi onunla.
Buzdolabına koymadım, buzu getirdin.
<laughs> Aynen abi, öyle yaptım bu sefer.
Evet. Bir seferinde buzdolabına ko- koyduğunu hatırlıyorum. Evet, nasılsın Fırat?
İyi abi, seni sormalı.
Allah'a şükür. Ee, yine bir yayında birlikteyiz. Yarın dokuz koşulu bir program var İstanbul'da. Nasıl görüyorsun öncelikle iki altılıyı da?
Abi yarınki program yani zaman zaman çok özel programlar diyorum. Gerçekten çok beğendiğim bir program oldu. İki tane net bankom var. Tabii geçtiğimiz gün İstanbul Çim pisti sentetiğe alınmıştı. Tabii yarın öyle bir durum olursa şablondaki değişikliklerimizi yapmış olacağız. Ancak çok bir değişiklik olmaz. Tabii birkaç yarışta eğer sentetiğe alınırsa aklımda değişiklikler var. Ama biz çime göre tahminlerimizi vereceğiz bu akşam.
Ee, tamam, biz fazla bekletmeyelim ama öncesinde birkaç mesaj okuyalım. Ercan Akın selam, iyi yayınlar demiş. E, selamlar Ercan. E, Ahmet e, Durusüt iyi yayınlar diliyorum demiş. Teşekkürler. Ercan Akın bugün uçağım düştü gene Fırat'ım buldurman lazım demiş. E, Mehmet Gündüz hayırlı geceler. otuz Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun. Uşak'tan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Mehmet Bey e, teşekkürler. otuz Ağustos hepimize kutlu olsun. E, efendim Uşak'a da saygılar, sevgiler. Yüksel Çakır bankoları sağlam Fırat'ın fişfiş. Hüseyin Turan yağmur demiş. Yağmur devam ediyor demek ki. E, sonuç olarak biz e, normal yarış programına göre tahmin vereceğiz efendim ama e, üyelerimiz gün içerisinde bir değişiklik olursa sitemizden görebilecekler. Bizlere üye olmak için sıfır iki yüz on iki yedi yüz altı doksan beş elli altı telefon numaramız. Evet Fırat, ben öncelikli olarak programı ekrana getirmek istiyorum ve anonsuma geçmek istiyorum. Evet, İstanbul'da yarın dokuz koşulu bir program var ve birinci koşulu, yani birinci altılı saatler on yedi on beşi gösterdiğinde koşulacak. Satış iki mücadelesinde üç yaşlı Arapları izleyeceğiz bin iki yüz sentetikte ve bu e, yarışa on safkan at katılacak. Bakalım bu on safkan arasında e, Fırat Akın sizlere hangi sıralamayı verecek, hep birlikte dinliyoruz.
Evet abi, günün birinci koşusunda ben bayağı zorlandım çünkü safkanların yarış performansları bayağı istikrarsız. Yani baktığımızda Yedinoğlu Ovasarı çok kaliteli bir isim, güçlü bir orijine sahipti. Son yarışında çok önde tuttuğum isimlerden biriydi ancak çok geri gelmişti o gün. Yani bir sıkıntısı var mı yok mu bir bilgim yok. Yani yarına kadar bir bilgi elime ulaşırsa ona göre Ovasarı'nın sıralamasını ya önde bırakıp ya da geriye de alabilirim. Tabii önceliğim Yedinoğlu Ovasarı olacak. Gruba baktığımızda gruptan üstün görünen bir isim. Sonrasında Onnoğlu namlı bir Ben hatta çok yorum yapmayayım bu yarışa çünkü çok dediğim gibi istikrarsız isimler kim günündeyse onun yarışını kazanacağını düşünüyorum. yedi nolu Ovasar'dan sonra on nolu Namlı bir. Daha sonra dört Kıvırcık Oktay, iki Eski Kaleli, bir Baba Yürekli. Bu beş isim küçük şavımlar için yeterli diyeceğim ancak geniş şavımlarda kapatmak isteyenler için sekiz, yedi Beyza ve üç Kayaların Şahı diyeceğim. Sıralanma özetlersem yedi, on, dört, iki, bir çizgi sekiz, üç şeklinde olacak.
Teşekkürler. Bu arada bir konuyu atladık Fırat. Ee, öncelikli olarak Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz. beş birlik güzel bir e, skorla e, tur geçti. E, Beşiktaşlıları, Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz. E, Trabzon adına üzüldük. Çünkü e, Galatasaray gibi e, Trabzon'da penaltılarla e, kendi evinde kaybetti. Galatasaray'da kendi evinde yenilerek kaybetmişti. E, üzgünüz ama e, Beşiktaş yüzümüzü güldürdü. E, tebrikler diliyoruz. E, ayrıca e, bugün e, fazla bir ücret vermedi ama bir tebrikte sana ve Sadık Akın'a e, neden e, tahminleriniz tutturdunuz. Tebrik ediyorum. E, ondan da biraz bahset, onu atladık, atlamayalım.
Evet, Ankara ikinci altılı yüz küsürlük şavımla bulurduk. Tabi cazip isimler vardı. O cazip isimler gelmedi. Ancak yüz küsür liraya da beş yüz lira iyi bir para. Fena değil. Sonuçta yakalamış olduk. O da güzeldi.
Evet, altılıyı bulmuş olduk, yine boş geçmemiş olduk. Evet, geldik ikinci koşuya efendim. on yedi kırk beşte koşulacak şartlı beş mücadele iki yaşlı İngilizler arasında bin iki yüz çimde ve sadece dört at katılacak. Bakalım bu dört at arasından Fırat Akın sizlere kimi önerecek?
Evet abi, ben burada iki ismi ayıramadım. Zaten A G F'yi muhtemelen bu iki isim oluşturacak. Tabii öncelik bir nolu Battle for Glory, yani aradan sonra güzel bir yarış yaptı. Yarın da baktığımızda temposuna uyabilecek bir isim yok. Ama tabii ki üç nolu Grande Flusso rakibi bir nolu Battle for Glory olduğu için her yerde ensesinde olacaktır. Bir nolu Battle for Glory ve üç nolu Grande Flusso ayrımsız yazılması taraftarıyım ben.
Ayrımsız bir üç dedi bu koşu için Fırat Akın ve geçiyoruz üçüncü koşuya. Saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde bir kupa mücadele. Silivri Belediyesi koşusunda handikap yirmi bir mücadele üç ve yukarı İngilizleri bin dört yüz çimde izleyeceğiz. Ve bu koşuya da sadece dört at katılacak. Bakalım nasıl bir sıralama gelecek, söz sende Fırat Akın.
Evet abi, burada dimdirek bankom olacak. İki nolu Maximus Power. Safkan gerçekten her yarış üstüne koya koya geliyor. Yarın hem uygun sikletiyle hem istediği mesafede bana göre bu grubu geçecektir. Yarın da muhtemelen birinci altının yüksek A G F'si olacaktır. İki nolu Maximus Power. Dediğim gibi tam mesafesinde uygun sikletiyle ve fit durumuyla kazanır diyorum. İki nolu Maximus Power bankom olacak.
Çok teşekkürler, ağzına sağlık dedik ve geçtik efendim dördüncü koşuya. Saatler on dokuzu çift sıfırı gösterdiğinde handikap on altı mücadelede dört ve yukarı Arapları iki bin iki yüz sentetikte izleyeceğiz ve bu koşuya on safkan at katılacak. Bakalım on safkan arasından Fırat Akın nasıl bir sıralama verecek, dinliyoruz. Söz sende Fırat. Ee, herhalde buz da işe yaramadı. E, telefonu ısındı e, Fırat'ın. E, telefonu ısındığında e, böyle yayından kopma oluyor.
Evet.
Evet, geldin. Evet.
Aynen, şu an geliyor.
Geliyor. Evet.
Evet abi. Koşuya gelince ben burada üç ismi önereceğim. Tabii ki de önceliğim üç nolu Hatırsayan olacak. Yani baktığımızda onun kadar seri bir isim yok. Tabii dokuz nolu Dinçege ön tarafları seven bir isim. Ancak startı çok da iyi almıyor. Bana göre startı iyi alan üç nolu Hatırsayan liderliği alıp Dinç Ege'de arkasına yatacaktır. Bu gidişatta Hatırsayan inatçı karakteriyle ve uygun sikletiyle rakiplerine oranla yarışın en şanslı ismi, beyaz bayrak ayna yapmaya çok yakın bir isim üç nolu Hatırsayan. Sonrasında ağır siklete rağmen bir nolu Karakurt Bey'i gerçekten özel bir isim. Aslında hala gücünü tam koşmuyor. Ancak Arap atları bazen yaş aldıkça daha iyi performanslar sergiliyor. Belki bir nolu Karakurt Bey'ini bu şekilde göreceğiz. üç nolu Hatırsayan'dan sonra bir nolu Karakurt Bey'i dedik ve son olarak beş nolu Yelbeğen yarış gördü. Görmüş olduğu yarışta da güzel bir performans sergiledi. Olur da Hatırsayan'ın temposunun yükselmesi halinde, yani arkasına yatacak isimler Hatırsayan'a çok pres yaparsa ve yarış süratli giderse düzlükte beş nolu Yelbeğen'den de ben bir sprint bekliyorum. Bu koşuda sıralamam üç, bir ve beş şeklinde olacak.
Teşekkürler diyorum ve geçiyorum beşinci koşuya. Saatler on dokuz otuzu gösterdiğinde bir maiden mücadele izleyeceğiz. üç yaşlı Araplar arasında bin altı yüz çimde ve bu maiden mücadeleye on iki at katılacak. Bu on iki at arasından bakalım Fırat Akın sizlere kimi önerecek?
Evet abi, önceliğim bir nolu umudunu kaybetme olacak. Zaten Safkan'ın yapmış olduğu yarışlar ortada. Her yarışta çok iyi performanslar sergiliyor ve onun için uygun bir grup favori olmaya hak ediyor. Bir nolu umudunu kaybetme benim favorim. Sonrasında Altınoğlu Zengin ile <clears throat> ilk yarışında o beklediğim performansı sergileyemedi. Sonrasında da biraz trafik problemi yaşayarak kendini tabela dibinde buldu Altınoğlu Zengin Yele. Bir nolu umudunu kaybetmeden sonra Altınoğlu Zengin Yele diyeceğim ve bu iki isim küçük şablonlar için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ancak geniş şablonlarda sürpriz üç isme daha şans vereceğim. iki nolu Altay Bora, tabi yapmış olduğu yarışlar pek tatmin etmese de çok güçlü bir orijine sahip ve son yarışlarında biraz kımıldadı Safkan. Yarın bu iki ismin eksik koşması halinde ilk iki nolu Altay Bora devreye girer diyorum. Sonrasında dört nolu Taşkın Kardeşler hep grubun diplerinde bitiriyor. Güçlü bir orijine ve fiziğe sahip. İdman pistinde çok iyi görünüyor. Uzayan mesafede dört nolu Taşkın Kardeşler diyeceğim. Ve son olarak sekiz nolu Kızıl Zeyna. Aslında ben Kızıl Zeyna'yı daha uygun gruplarda ve kısa mesafelerde bekliyorum. Çünkü çok seri bir isim ve yapmış olduğu yarışlarda beğenimi kazandı aslında. Yarın mesafe çok uzun, ancak olur da bu mesafe uzun diye önde çok boş bırakılırsa ve Kızıl Zeyna düzlüğe biraz sermayeli çıkabilirse sürprize imza atabilir ve Kızıl Zeyna'yı da takibe almanızı istiyorum. Gerçekten kısa mesafede bir beyaz bayrak ayna yapmasını bekliyorum ben Kızıl Zeyna'nın, eğer yarın olmazsa. Özetlersem bir altı çizgi iki dört ve sekiz şeklinde olacak.
Evet, e, Sezai Çoban hoş geldiniz, iyi yayınlar, emeğinize sağlık demiş. E, senin de ağzına sağlık Fırat. Teşekkür ediyoruz ve geçiyoruz altıncı koşuya. Saatler yirmi çift sıfırı gösterdiğinde Kenan Atan koşusunda kupa mücadele kısa vade sekiz mücadelede üç ve yukarı İngilizleri bin çimde izleyeceğiz. E, ve yedi at katılacak. Bu kısa mesafede e, bakalım sıralama Fırat Akın'a göre nasıl olacak, hep birlikte dinliyoruz.
Evet abi, burada küçük ve misli şablonlar için alternatif banko önerim olacak. O da bir nolu Luminary. Yani Safkan bu sene pek iyi dönmedi aslında. Geçtiğimiz senelerdeki yarışını yapmadı ancak sentetik pistte çok güzel bir birincilik elde etmişti. Ancak son koşusunda çok etkisiz kaldı. Tabii Safkan idman pistinde bu sefer çok iyi görünüyor. Çok hazır bir şekilde bana göre bu yarışa gelecek. Ve tecrübeli start almış. yedinci start en dış kulvardan. Tabii seri isimler var. King, Robero ve Perhane Sultans ön tarafı isteyecek isimler. Hatta iki nolu Prince of Darkness da startı iyi alan, alabilen bir isim ve Luminary rakip görürse belki o da numarayı vermek istemez. Ve son koşusunda numara götüren beş nolu operasyon bana göre bu yarışta da iyi bir bekleme yapacaktır.
Alternatif bankoma gelince bir nolu Luminary, yani Ender Star çekmiş. Bana göre idman pistinde iyi görünen safkan tercihli startıyla direkt numarayı alacaktır. Her ne kadar çok seri isimler olsa da Luminary çok güçlü ve çok seri bir isim. Zaten herkes de yakından tanıyordur. Bana göre startla beraber liderliği alıp fotoya kadar devam edecektir. Alternatif bankom bir nolu Luminary olacak. Eğer Luminary eksik koşarsa ya da start kötü alırsa, işte temposu bozulursa geniş çalımlar için iki ismi rakip önereceğim. Bunlardan ilki yarın bekleme yapmasını beklediğim beş nolu Operasyon ve sonrasında fit durumda olan iki nolu Prince of Darkness olacak. Özetlersem bir nolu Luminary, alternatif bankom, rakip beş ve iki.
Evet, teşekkürler. Ee, bir kupa mücadelesinde alternatif banko geldi Fırat Akın'dan. Ee, Luminary bir numaralı ki Özcan Yıldırım idaresinde, e, rakiphanesine beş ve iki yazdık. İlk altılıyı da böylelikle bitirmiş olduk. E, yedinci koşuya geçtik. E, yine bir kupa mücadele yirmi otuzda koşulacak. Preveze koşusu kısa vade dokuz mücadelede iki yaşlı İngilizleri bin dört yüz çimde izleyeceğiz. Bu koşuya beş at katılıyor ama e, iki numaralı Gold Flower ve e, dört numaralı Luminous ekür olarak koşacak. Bakalım Fırat Akın sizlere kimi önerecek?
Evet abi, buradaki dişi safkanlar tabii üç nolu Kızım Beril Bursa'dan gelecek. O hariç bu dört isim birbirini geçmiş isimler. Daha çok Dejavu, Make Me Fly ve Gold Flower zaten son yarışını birlikte koştular. Tabii Dejavu son yarışında kazandı. Ancak önceki yarışında üyelerimiz belki hatırlar. Dejavu o gün çok cazipti. Make Me Fly A G F'ydi. Make Me Fly o gün kazanırken Dejavu etkisiz kalmıştı ve Dejavu gelseydi o gün çok yüksek ikramiyelerde kazanmış olacaktık. O gün altılı on yedi bin vermişti. Dejavu o gün istediğim yarışı yapmamış. Ancak son yarışında çok sürpriz konumdaydı ve etkili bir performans sergileyerek benim beklentimi karşıladı. Her ne kadar o gün şans vermesem de sildiğim anda kendini bana ispatlamış oldu. Tabii yarışa gelince gidişat avantajıyla iki nolu Gold Flower tek başına önde numara götürecektir. Yani çünkü Dejavu ve Make Me Fly daha çok birbirini kollayacaklardır. iki nolu Gold Flower'a ben ilk şansı vereceğim. Sonrasında beş nolu Make Me Fly ve bir nolu Dejavu sıra-, sıralamasını yapacağım. Tabii iki nolu Gold Flower'ın ekürüsü dört nolu Luminous da düzlükte etkili gelebilir. Ben bu üç ismi ayrımsız önereceğim. iki beş bir sıralamam ancak direkt ayırmadan bu ismi yazalım derim. Tabii üç nolu Kızım Belirli tek at olarak dışarıda bıraktım. Yazmak isteyenler yazabilir.
Kesinlikle inisiyatif kullanıp da yazmak isteyenler dördüncü at olarak da onu yazabilirler. Ee, geçtik sekizinci koşuya efendim. Bir maiden mücadele yine bin altı yüz e, çimde üç yaşlı Araplar arasında koşulacak ve bu koşuya on bir at katılacak. Bakalım on bir at arasında e, Fırat Akın bizlere kim önerecek?
Evet abi, burada ilk şansı Altınoğlu Yılmaz Şahım'a vereceğim. Yani zaten Safkan son iki yarışında çok ciddi performanslar sergiledi. Ve yarın uzayan mesafede bana göre bu koşunun en şanslı ismi Altınoğlu Yılmaz Şahım olacak. Sonrasında en yakın rakip gördüğüm isim Beşoğlu Turnada. Yani Safkan idman pistinde çok iyi görünüyor. Yani yapmış olduğu hazırlıkları ben çok beğendim. O da kaliteli bir Safkan. Altınoğlu Beşoğlu Turnada, bu iki isim küçük şahımlar için yeterli olur diyorum. Ancak geniş şahımlarda dört isme daha şans vereceğim. Öncelik dokuz nolu Jalela, istikrarlı yarışları var. Sonrasında dört nolu Kökşubar, üç nolu Egementay ve sekiz nolu Cemre Ateşi sürprize önereceğim isimler olacak. Sıralamamı özetlersem altı beş küçük şahımlar için yeterli. Geniş şahımlarda dokuz, dört, üç ve sekiz ilave edilmesi gereken safkanlar.
Çok teşekkürler e, Fırat, ağzına sağlık diyorum ve geçiyoruz dokuzuncu koşuya. Son koşumuza şartlı on dokuz mücadele, üç yaşlı İngilizler arasında bin altı yüz çimde koşulacak. üç ve on ekürü olarak koşulacak. Toplamda on altı at katılacak. Bakalım e, yarış hayatları boyunca hiç birincilik alamayan bu atlar arasında Fırat Akın nasıl bir sıralamayla sizlere şablon önerecek, hep birlikte dinliyoruz.
Abi tabii ikinci altılıda net bankom olmadı. O da son koşuda olacağını gösteriyor. üç nolu Çarabank benim dimdirek bankom olacak. Yani Safkan çok güçlü bir orijine sahip. Hani yapmış olduğu yarışını ben çok beğendim. Zaten izlerseniz düzlükte çok etkili geldi. Hatta önü kapanmasa hani tabelanın daha iyi bir yeri, yerini alacaktı bana göre üç nolu Çarabank. Tabii yarın bin altı yüz metre mesafe çim pistte bana göre etkili yarışında yapacaktır. Zaten idman pistindeki görüntüsünde de Vedat Abiş kendisi çalıştırmıştı Safkan'ı. O görüntüsünü ben çok beğendim. Tabii bu yarışa yine çok hazır durumda geliyor. Tabii Şahin Dursun yazılmış ancak idman pistindeki görüntüsünde Vedat Abiş kendisi çalıştırıyor. Bunu da söyleyeyim. Dediğim gibi bana göre çok uygun grubu da, yani uygun grup derken yapmış olduğu yarışıyla bu grubu geride bırakır diye düşünüyorum. Tabii birkaç tane süratli isim var. Bu süratli isimlerin olmasıyla birlikte Çarabank'ın düzlükteki etkili sprinti daha da etkili olacaktır. Kapanışta dimdirek Bankom üç nolu Çarabank olacak.
Evet, dimdirek banko geldi ikinci altılıda üç numarayla Fırat Akın'dan, e, Fırat Akın'a çok teşekkür ediyoruz. Evet Fırat, e, hızlı gittik kısa sürede buz koşuyu hızlı bir şekilde yorumladık.
Evet.
Ağzına sağlık, emeğine sağlık. Telefonunu fazla ısıtmayalım.
<laughs> Abi şöyle söyleyeyim.
Fazla ısıtmadan.
dokuz koşulu bir program ancak hani azat verdiğim yerler çok oldu ve kalabalık verdiğim yerlerde de hani yoruma dayalı bir şey bulamadım.
Evet.
Çünkü çok at yazdığım yerler gerçekten zorlu yarışlar oldu.
Evet.
Ama yarınki şablonum zaten üç yüz dört yüz civarlarında geniş şablonum. Küçük şablonum da çok küçük zaten, yarın misli denemesi de yapacağım sitemizde. Tabii yarın yarışlar sentetik mi olur, çim mi olur? Ona göre bir değişiklik olursa sitemizde, üyelerimizle paylaşacağız. Ama yarın çim koşarsa sıralamam bu şekilde olacak. Senin de ağzına sağlık Ferhat abi.
Ee, teşekkür ediyorum. Ee, senin de ağzına, emeğine, yüreğine e, sağlık. O zaman e, birlikte kapatalım. Evet değerli dostlar, bu akşam da e, sona geldik. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Bir dahaki programa kadar e, her şey gönlünüzce olsun. Esenlikler diliyoruz. İyi akşamlar efendim.